Kestirmeden cevap verecek olursak, uluslararası toplumun uyguladığı baskı yeterli mi diye sordunuz İsrail'e karşı. Sonucuna bakarsak yeterli değil. Bugün itibariyle Gazze'de sistematik açlıkla oluşturulan soykırım devam etmekte. İsrail'in bölgedeki yayılmacılığı ve tehdidi giderek büyümekte. Demek ki uluslararası baskı yeterince değil, caydırıcı bir noktaya gelmemiş. Ama geç de olsa uluslararası kamuoyunda büyük bir uyanma görüyoruz. Uluslararası sistemdeki uyanma ve iç çatışma daha farklı seyrederken uluslararası kamuoyu bu noktada daha hızlı mesafe kat ediyor. İsrail'in yıllar içerisinde uluslararası kamuoyunun gözü önünde oluşturduğu illüzyonun giderek kalkmakta olduğunu görüyoruz. Gerçek yüzünün, gerçek niyetlerinin ortaya çıktığını görüyoruz. İnsanlığın kutsal kabul ettiği bütün kuralların teker teker nasıl çiğnendiğini, nasıl aşındığını, bunu yaparken de hiçbir umursamazlık içerisinde olduğunu bütün dünya görüyor. Dünya, özellikle Batı toplumu kendi değerleri içerisinde bir çatışma içerisinde. İsrail'in işgal ettiği yerle kendi değerleri arasındaki çatışma daha büyük sonuçları ben getirecektir diye düşünüyorum. Ama sonuçları açısından baktığımız zaman uluslararası toplumun, uluslararası sistemin daha çok şey yapması gerekiyor. Özellikle Avrupa Birliği'nin, diğer ülkelerin, Birleşmiş Milletler'in daha ilerili kararlar alarak İsrail'i durdurması gerekiyor. Yoksa büyük ölçüde aşılmış olan uluslararası sistemin topyekün çöküşüyle karşı karşıya kalabiliriz. Değerli basın mensupları, uluslararası toplumun gündemindeki başlıca mesele İsrail'in Gazze'de işlemekte olduğu soykırım ve bölgedeki izlediği yayılmacı politikadır. İsrail, Doha'daki düzenlediği saldırıyla bir ülkenin daha egemenliğini ihlal etmiştir. Bu alçak saldırı karşısında Katar'la tam dayanışma içinde olduğumuzu bir kez daha vurgulamak istiyorum. Katar, barışçıl bir dış politika izleyen, arabuluculuk faaliyetlerini başarıyla yürüten bir ülkedir. İsrail'in yayılmacı politikasının Katar'a kadar uzanması, Netanyahu'ya göz yuman çevrelerin artık uyanmasını sağlamalıdır. Uluslararası toplumu İsrail karşısında gereken önlemleri <coughs> almaya davet ediyoruz. Son dönemde çok sayıda batılı ülkenin BM Genel Kurulu sırasında Filistin Devleti'ni tanıyacaklarını açıklamasından memnuniyet duyuyoruz. Önümüzdeki günlerde BM Genel Kurulu'nun yüksek düzeyli haftasına Sayın Cumhurbaşkanımız iştirak edeceklerdir. New York'ta düzenlenecek faaliyetlerde Filistin halkının acılarının dindirilmesi ve Filistin meselesine kalıcı çözüm bulunması için çaba harcamayı sürdüreceğiz.
Evet, Polonya'daki <clears throat> hava ihlali ile alakalı olan gelişmelere ilişkin biliyorsunuz NATO'da daimi temsilciler nezdinde dördüncü maddeyi konu alan bir olağanüstü toplantı yapıldı. Burada daimi temsilcilerimiz, NATO üyesi ülkelerin daimi temsilcileri konuyu enine boyuna görüştüler. Ben de değerli meslektaşıma katılıyorum. Umarım bir daha bunun tekrarını görmeyiz. Ama şunu da söylemekten geçemeyeceğim. Bu savaşın başından itibaren biz savaşın yayılma riskinin olduğunu, bir an önce durması gerektiğini ısrarla ve defaatle vurguladık. Vurgulamakla kalmadık. Bunun için çok çeşitli seviyelerde girişimlerde bulunduk. Barış görüşmelerine, ateşkes görüşmelerine, esir takasına ev sahipliği yaptık ve bunu da yapmaya devam edeceğiz. Bunu yaparken en büyük endişemiz, tıpkı Gazze Savaşı'nın başında ifade ettiğimiz gibi bu savaşın başında da söylemiştik. Türkiye bölgenin yetkin bir ülkesi, sorumluluk sahibi bir ülkesi, tehlikeleri görebiliyor. Mevcut bir tehlikenin başka hangi türden tehlikeleri getirebileceğine ilişkin kanaatlerimiz var ve maalesef her bir konuda da bu gerçekleşiyor. 3,5 yıl önce başlayan bu savaşın en büyük risklerinden birini yayılma riski olduğunu, bunun bir an önce durması gerektiği konusundan altını çizmiştik. Bugün de aynı yerde duruyoruz. Barış görüşmelerine, ateşkes görüşmelerine kaldığı yerden devam edilmeli. Biz Türkiye ve İtalya olarak bu savaşın bir an önce durması gerektiği konusunda ortak görüşümüz var. Değerli meslektaşımla da bunu görüştük. Bu sadece bölge güvenliğini tesis etmiyor, küresel güvenliğe de büyük bir tehdit. NATO üyesi ülkeler olarak biz üzerimize düşen görevleri, ödevleri yapmada müzakerelerimizi, istişarelerimizi yapıyoruz. Ama diğer taraftan bu savaşın durması için, Ukrayna ve Rusya arasındaki savaşın bir an önce durması için daha fazla çaba ortaya konması gerektiği de aşikar. Bunun altını bir kez daha çizmek istiyorum. Şahsıma ve heyetime gösterilen misafirperverlikten ötürü değerli dostum, kıymetli meslektaşım, mevkidaşım, Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Sayın Antonio Tajani'ye en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Kendisiyle her defasında son derece verimli ve kapsamlı görüşmeler gerçekleştirmekteyiz. Bugün de toplantılarımızda ikili ve bölgesel konulardaki işbirliğimizi geliştirmek amacıyla görüş alışverişinde bulunduk.
İtalya ile olan stratejik ortaklığımızı daha da derinleştirmek konusunda kararlıyız. Sayın Cumhurbaşkanımız ve İtalya Başbakanı Sayın Meloni bu konudaki iradelerini biliyorsunuz en güçlü şekilde defalarca ortaya koymuşlardır. Bizler de çeşitli projeler üzerinde çalışarak ülkelerimizin refahı ve güvenliğine katkıda bulunmak için somut adımlar atmaktayız. Aynı zamanda bölgemizdeki diğer ülkelere fayda sağlayacak çalışmalar yürütmekteyiz İtalya ile beraber. İtalya ile ikili ilişkilerimizde ticaret, enerji, savunma, göç ve organize suçlarla mücadele gibi alanlar ön plana çıkmakta. Ticaret hacmimiz 32 milyar doları aştı. Amacımız inşallah bunu 40 milyar dolara çıkarmak. Savunma sanayi alanındaki işbirliğimizden de büyük memnuniyet duyuyoruz. Son dönemde Baykar firmasının İtalya'nın köklü havacılık şirketi Piaggio Aerospace'i bünyesine katması, ayrıca İtalyan savunma sanayi şirketi Leonardo ile ortaklık kurması bölgemiz için örnek teşkil etmektedir. Keza Eurofighter temini konusunda kat edilen ilerleme ülkelerimiz açısından son derece önemlidir. Değerli basın mensupları, Akdeniz bölgesi Avrupa'nın enerji güvenliği ve bağlantısallığı bakımından da anahtar konumdadır. Bu alanlardaki işbirliğimizin geliştirilmesi hem ikili hem de bölgesel düzeyde büyük fayda sağlayacaktır. Diğer taraftan deniz yetki alanlarımızda öngörülen faaliyetlerin egemen haklara saygılı biçimde, uluslararası deniz hukukuna uygun şekilde ve etkin eşgüdüm içinde yürütülmesi gerekmektedir. İtalya'nın bu hususa gösterdiği hassasiyetten büyük memnuniyet duyuyoruz. Bugün ayrıca Akdeniz'deki düzensiz göç hareketliliğini de değerlendirdik. Türkiye olarak düzensiz göçle kararlı bir şekilde mücadele etmekteyiz. Gayretlerimiz sonucunda özellikle Doğu Akdeniz göç güzergahındaki baskı oldukça azalmış durumda. Bu konuda da İtalya ile ortak çalışmalarımıza devam edeceğiz. Değerli basın mensupları, AB'ye tam üyelik Türkiye için stratejik bir hedef olmayı sürdürüyor. Bu süreçte AB'den beklentimiz dar siyasi hesaplarla ön yargılı bir tutum takınmaması ve Türkiye-AB üyelik sürecini canlandıracak adımlar içeren bir vizyon geliştirmesidir. İtalya'nın ülkemizin AB üyeliğine verdiği destek stratejik ve uzun vadeli bir bakış açısının tezahürüdür. Bu anlayışın tüm AB üyeleri tarafından benimsenmesini bekliyoruz. İtalya ile Avrupa savunmasının güçlendirilmesi konusunda da ortak bir vizyona sahibiz. Sürdürülebilir ve caydırıcı bir güvenlik mimarisinin ancak NATO'nun en büyük ikinci ordusuna sahip Türkiye'nin tam katılımıyla mümkün olabileceği unutulmamalıdır.
Değerli basın mensupları, Sayın Tajani ile bölgesel ve uluslararası meseleleri de etraflıca ele alma imkanımız oldu. Bu çerçevede Ukrayna'da adil ve kalıcı barışın tesisi yönündeki ortak irademizi ve çabalarımızı değerlendirdik. Türkiye, taraflar arasında doğrudan müzakere sürecine ev sahipliği yaparak somut katkı sağladı. Bundan sonraki dönemde de kolaylaştırıcı rolümüzü sürdürmeye ve savaşın sona ermesi için her türlü çabayı göstermeye hazırız. Bugün Afrika'daki güncel gelişmeleri de değerlendirdik. Afrika'da refah ve istikrarı desteklemek istiyoruz. Bu amaçla kıtadaki ülkelerin öncelik ve beklentileri ışığında ne tür çalışmalar yapabileceğimizi ele aldık. Libya'daki siyasi sürecin devam ettirilmesi ve sahadaki aktörlerin diyaloğa teşvik edilmesi yönündeki ortak tutumumuzu yineledik. Libya'nın birliği, toprak bütünlüğü, egemenliği, istikrarı ve güvenliğinin kalıcı şekilde sürdürülmesi önem arz ediyor. Türkiye ve İtalya olarak bu yöndeki çalışmalarımıza devam edeceğiz. İki NATO müttefiki, Akdeniz ülkesi ve stratejik ortak olarak önümüzdeki dönemde atacağımız adımlarla İtalya ile olan dostluğumuzu daha da güçlendireceğimize inanıyorum. Ben de değerli meslektaşıma katılıyorum. Türkiye ve İtalya, Libya konusunda aynı politikayı takip etmekte. Onu ben konuşmamda da ifade ettim. Sizin somut sorunuza gelince biliyorsunuz Türkiye son yıllarda Batı'yla geliştirdiği ilişki seviyesini Doğu'yla da yakaladı. Bu çerçevede Temsilciler Meclisi Başkanı Sayın Agile Salih'in Ankara'ya ziyaretleri oldu. Saddam Hafter'in, Bilkasım Hafter'in çeşitli vesilelerle Türkiye'de misafir olması, görüşmelerde bulunması, ağırlanması söz konusu oldu. Şu anda bizim gündemimizde General Halife Hafter'in Türkiye'ye bir ziyareti yok ama yani olması da normal bir konu olurdu.